Hayatımın en güzel yanısı, ah başımın tatlı belası. Seni anlatacak kadar iyi değil hiçbir şiir ya da şair ben hariç. Yaşadığım en güzel anıdır seni öptüğüm ilk gece yarısı. Seni anlatacak kadar iyi değil hiçbir şiir ya da boş ver.
Çocuklar, kaç kişi oldu burada?
Ben en çok sana yakışırım.
İçeri girmeyin.
Küssem yine barışırım, alışırım sandım da.
İçeri girmeyin.
Neyse ne boş ver. Gidersen kalırım ben yarım. Sen kalbimin ilacı. Büyütme bu yangını ya, büyütme bu yangını lütfen. Sel olur hasret, zordur özlem, çekilecek çile değil.
Sado kenarıya gel. Girme içeriye.
Ah kalbim sana yandı da sönmedi hala.
Bir kişi girme. Girme. Girme.
Senin umrunda değil gidersen.
Bir kişi. Tamam.
Kalırım yarımda kalamam umutsuz, mutsuz da yaparım yapamam onsuz. Her şeyi baştan alsak mı lütfen? Peşinden koştum yoruldum. Sonra sonra bulunuyor Bağdat'ta. Bulamadım senin gibi vallahi ben. Masamdaki rakı gibi sapsade. Hala yoksun sevdam. Hüzünlenirim gece çökünce.
Çocuklar girme içeriye.
Zehir düşüncelere düşünce.
İçeri girme.
Bana diyorlar deli divane.
Girme içeriye.
Bilmiyorum ama bildiğim tek şey.
Girme.
Ben en çok sana yakışırım.
Kenarda kal.
Küssem yine barışırım, alışırım sandım da.
Girme. Ya girme diyorum.
Neyse ne boş ver. Gidersen kalırım ben yarım. Sen kalbimin ilacı. Büyütme bu yangını ya, büyütme bu yangını lütfen.
Girme.
Ben en çok sana yakışırım. Küssem yine barışırım, alışırım sandım da. Neyse ne boş ver. Gidersen kalırım ben yarım. Sen kalbimin ilacı. Büyütme bu yangını ya, büyütme bu yangını lütfen.
Tamam mı? Efendim anneye babaya teşekkür ettik. Sağ olsunlar.